Erdoğan Türkiye'de bu tarihi fırsatla bir kez daha seçilmek istiyor. Bu son derece doğal bir şey. Kendi yararına kullanmak istiyor. Siyaset böyle bir şey. Fırsata çevirme işi. Kimileri de diyebilir ki hayır kardeşim yapmasın. Ha, o zaman siyasetin ruhunu bilmiyorsunuz demektir. Bunun için var. Partiler bunun için var. İktidarlarını devam ettirmek istiyorlar. Ve iktidarda olmayanlar
Abi sen normalleşme sürecinde Özgür Özel'e kızan sen değil miydin ya? Normalleşme sürecinde.
şimdi normalleşme süreciyle bu terörsüz Türkiye süreci aynı şey değil.
Değil mi?
Özgür Özel 31 Mart seçimlerinde birinci parti çıkmışken Türkiye'de Erdoğan'a normalleşelim demesine kızdım ben. Çünkü sen birinci parti çıktığın gün Erdoğan zaten anormalken normalleşmez. O gün sen birinci parti gücünle onu normal bir sürece davet etme değil, sokağın gücüyle, parlamentoda aktif gücünle, üreteceğin politikalarla, kitlelerle buluşmanla çözecektin. Ama sen o gün teslim oldun, uzlaştın. O gün aslında Erdoğan'ı normalleştirmeye kalktın. Bugünkü süreç başka bir süreç. Bugünkü süreç başka bir şey. Bak, lütfen izleyicilerimizin şunu bilmesini istiyorum. Yani geçmişi iyi okuyamazsak geleceği iyi okumak mümkün değil. Yani gelecekle ilgili doğru bir inşa ya da doğru bir politika inşa edebilmek mümkün değil. Şöyle söyleyelim. Kılıçdaroğlu %47.85 oy aldı kardeşim. 48 bile değil. 47.85'in içerisinde HDP tabanının, DEM tabanının en az %8 oyu var. Çek %8'i, ne kalıyor geriye Ferit? %40 kalıyor. Türkiye'de şunun altını çizelim. Şimdi Özgür Özel'i eleştireceğim tarafa döneceğim. Özgür Özel geçtiğimiz günlerde dedi ki Cumhuriyet Halk Parti birinci parti olmazsa CHP Genel Başkanlığı'nı bırakacağım. Değil mi? Bu çok iyi bir şey. Ya siyaset açısından iddia koymak işi. Ama Türkiye'de 2017 yılından beri bir partinin birinci parti olmasının kıymeti harbiyesi yok. 2017 yılından itibaren partinin katılacağı seçimlerde %50 artı 1'le toplumsal muhalefeti bir araya getirme, adayının etrafında kenetleme ve iktidara girme hedefi var. Parlamentoda birinci parti olunca sorunları çözmüyorsun ve iktidar olmuyorsun. Bu açıdan Normalleşme Erdoğan'ı korktuğu süreçte derin bir nefes almasını sağlamış. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyona katılma kararı sadece Özgür Özel'in iradesiyle olmuş değil, aynı zamanda siyaset hamleleriyle olan ve DEM Parti'nin bastırmasıyla olan bir süreçtir. Çünkü DEM Parti kanadı ve aynı zamanda Kandil kanadı. Bak çok net bir şey söylüyorum. Normal Erdoğan konuşmasında ne demişti? DEM Parti, AK Parti, MHP ittifakı oluşmuştur dedi değil mi? Bu terörsüz Türkiye süreciyle ilgili. Bu sürece ilk itirazı kim yaptı? DEM Parti eş genel başkanı yaptı. Dedi ki hayır. Biz AK Parti ile böyle bir ittifak falan kurmadık kardeşim. Bizim ittifakımız sadece terörsüz Türkiye ile alakalı. Ve Tuncer Bakırhan dedi ki bu komisyon meselesini fırsata çevirebiliriz. Hangi fırsata çevirebiliriz? Komisyonda istenilenlere yönelik olarak istemekle masaya ağırlığımızı koyarak Demirtaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğünü alabiliriz. Ve aynı zamanda da kayyum politikasından geri adım attırırız. Ve aynı zamanda da belediye başkanlarının tamamını dışarı çıkartabiliriz. Kardeşim politika bunun için var. Sen mitingleri niye yapıyorsun? İnsanları Saraçhane'nin önüne niye çağırdın? İki nedenle. Bir, belediyelere yönelik operasyonu engellemek. İki, bu operasyonun amacının siyasal olduğunu sıcak tutabilmek için, kitlelere anlatabilmek için. Birinci hedefi gerçekleştirebildin mi? Hayır. İkinci hedef, evet diri tutuluyor, iyi tutuluyor. Ama şimdi gelelim meseleye. Ben ta başından beri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini ve bu tarihsel sürecin aslında normalleşme sürecini onun için başlattığını iddia eden biriydim değil mi? Hala de onun arkasındayım ben. Bana o dönemde Memduh abi de dahil, işte izleyiciler de, kamuoyunda da dahil. Ya Ali Tarakçı sen salak mısın oğlum? Ne diyordu Özgür Özel? Benim iki tane forvetim var. Değil mi? Biri Mansur Yavaş, biri Ekrem İmamoğlu. Geçen gün Özgür Özel bir açıklama yaptı. Dedi ki seçim zamanında bizim tek adayımız Ekrem İmamoğlu. Ama dedi aday olamama durumu söz konusu olursa o gün oturup düşünüp konuşacağız. Şunu demedi mesela. İkinci forvetini hiç gündeme getirmedi, konuşmadı mesela.
Neden? Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun bu sürecin içerisinde dışarı çıksa bile bir uzlaşıyla siyasal yasağa devam edecek, diploması iptal olmuş olacak ve doğal olarak olası bir seçimde YSK tarafından adaylığı kabul edilmeyecek. Ama aynı zamanda mitinglerle Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun dili tutarak hem kendi liderliğini pekiştiriyor, hem Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki genel başkanlığını garantiliyor. Daha ileri gidiyorum. Ferit, komisyona katılarak Eylül'deki mutlak butlan davasını boşa çıkartıyor.
Hı hı.
Siyaset açısından Özgür Özel, şimdi denilebilir ki milletin ne kazanımı var kardeşim bundan? İşte milletin kazanımı meselesi şu. Gelecekteki iktidarın koşullarını oluşturmak diye bir dert var. Ama tekrar söylüyorum, Özgür Özel aynen Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi kendi adaylığı üzerinden bir senaryoya çalışıyorsa, ki çalışıyor, Ekrem İmamoğlu üzerinden toplumdaki geniş kitlelerle buluşmayı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci olma ihtimalini sıcak tutuyor. Kendi açısından başarılı bir süreç izliyor ve gelecekte de iktidarı devirebilecek koşulların oluşmasına katkıda sunuyor. Ya kendi açısından doğru şeyler yapıyor. Ve şunun altını bir kez daha çiziyorum. Bu tüm anlattıklarımın etrafında. Gelecekte en büyük ittifakı, toplumsal ittifakı aynen 31 Mart seçimlerindeki siyasi partilerin içerisinde olmadan bir kent uzlaşısı adını koyduğunuz, gelecekte de siyasi partilerin içerisinde olmadan adına ulusal mutabakat diyeceğiniz ya da ulusal uzlaşı diyebileceğiniz toplumsal koşulları bugünden hazırlamak ve en doğru adayla, tekrar söylüyorum, şunu söyleyebilirsiniz, çok çok başarılı bir genel başkan olabilirsiniz. Partiyi birinci de yapabilirsiniz. Ama bu sizi toplumda %50+1 ile seçileceğiniz anlamına gelmez. Orada farklı dengeler işliyor. Eğer nasıl ki başta benim iki forvetim var demişseniz, o söylediğiniz sözün arkasında duracaksınız ve CHP'nin içerisindeki güç de, toplumsal muhalefet de Özgür Özel'e Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığını yaptırtmayacak.
Peki. Ya.
Erdoğan Türkiye'de bu tarihi fırsatla bir kez daha seçilmek istiyor. Bu son derece doğal bir şey. Kendi yararına kullanmak istiyor. Siyaset böyle bir şey. Fırsata çevirme işi.
Kimileri de diyebilir ki hayır kardeşim yapmasın. Ha, o zaman siyasetin ruhunu bilmiyorsunuz demektir. Bunun için var. Partiler bunun için var. İktidarlarını devam ettirmek istiyorlar. Ve iktidarda olmayanlar da
Abi sen normalleşme sürecinde Özgür Özel'e kızan sen değil miydin ya? Normalleşme sürecinde.
şimdi normalleşme süreciyle bu terörsüz Türkiye süreci aynı şey değil.
Değil mi?
Özgür Özel 31 Mart seçimlerinde birinci parti çıkmışken Türkiye'de Erdoğan'a normalleşelim demesine kızdım ben. Çünkü sen birinci parti çıktığın gün Erdoğan zaten anormalken normalleşmez. O gün sen birinci parti gücünle onu normal bir sürece davet etme değil, sokağın gücüyle, parlamentoda aktif gücünle, üreteceğin politikalarla, kitlelerle buluşmanla çözecektin. Ama sen o gün teslim oldun, uzlaştın. O gün aslında Erdoğan'ı normalleştirmeye kalktın. Bugünkü süreç başka bir süreç. Bugünkü süreç başka bir şey. Bak, lütfen izleyicilerimizin şunu bilmesini istiyorum. Yani geçmişi iyi okuyamazsak geleceği iyi okumak mümkün değil. Yani gelecekle ilgili doğru bir inşa ya da doğru bir politika inşa edebilmek mümkün değil. Şöyle söyleyelim. Kılıçdaroğlu %47.85 oy aldı kardeşim. 48 bile değil. 47.85'in içerisinde HDP tabanının, DEM tabanının en az %8 oyu var. Çek %8'i, ne kalıyor geriye Ferit? %40 kalıyor. Türkiye'de şunun altını çizelim. Şimdi Özgür Özel'i eleştireceğim tarafa döneceğim. Özgür Özel geçtiğimiz günlerde dedi ki Cumhuriyet Halk Parti birinci parti olmazsa CHP Genel Başkanlığı'nı bırakacağım. Değil mi? Bu çok iyi bir şey. Ya siyaset açısından iddia koymak işi. Ama Türkiye'de 2017 yılından beri bir partinin birinci parti olmasının kıymeti harbiyesi yok. 2017 yılından itibaren partinin katılacağı seçimlerde %50 artı 1'le toplumsal muhalefeti bir araya getirme, adayının etrafında kenetleme ve iktidara girme hedefi var. Parlamentoda birinci parti olunca sorunları çözmüyorsun ve iktidar olmuyorsun. Bu açıdan normalleşme Erdoğan'ı korktuğu süreçte derin bir nefes almasını sağlamış. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyona katılma kararı sadece Özgür Özel'in iradesiyle olmuş değil, aynı zamanda siyaset hamleleriyle olan ve DEM Parti'nin bastırmasıyla olan bir süreçtir. Çünkü DEM Parti kanadı ve aynı zamanda Kandil kanadı. Bak çok net bir şey söylüyorum. Normal Erdoğan konuşmasında ne demişti? DEM Parti, AK Parti, MHP ittifakı oluşmuştur dedi değil mi? Bu terörsüz Türkiye süreciyle ilgili. Bu sürece ilk itirazı kim yaptı? DEM Parti eş genel başkanı yaptı. Dedi ki hayır. Biz AK Parti ile böyle bir ittifak falan kurmadık kardeşim. Bizim ittifakımız sadece terörsüz Türkiye ile alakalı. Ve Tuncer Bakırhan dedi ki bu komisyon meselesini fırsata çevirebiliriz. Hangi fırsata çevirebiliriz? Komisyonda istenilenlere yönelik olarak istemekle masaya ağırlığımızı koyarak Demirtaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğünü alabiliriz. Ve aynı zamanda da kayyum politikasından geri adım attırırız. Ve aynı zamanda da belediye başkanlarının tamamını dışarı çıkartabiliriz. Kardeşim politika bunun için var. Sen mitingleri niye yapıyorsun? İnsanları Saraçhane'nin önüne niye çağırdın? İki nedenle. Bir, belediyelere yönelik operasyonu engellemek. İki, bu operasyonun amacının siyasal olduğunu sıcak tutabilmek için, kitlelere anlatabilmek için. Birinci hedefi gerçekleştirebildin mi? Hayır. İkinci hedef, evet diri tutuluyor, iyi tutuluyor. Ama şimdi gelelim meseleye. Ben ta başından beri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini ve bu tarihsel sürecin aslında normalleşme sürecini onun için başlattığını iddia eden biriydim değil mi? Hala de onun arkasındayım ben. Bana o dönemde Memduh abi de dahil, işte izleyiciler de, kamuoyunda da dahil. Ya Ali Tarakçı sen salak mısın oğlum? Ne diyordu Özgür Özel? Benim iki tane forvetim var. Değil mi? Biri Mansur Yavaş, biri Ekrem İmamoğlu. Geçen gün Özgür Özel bir açıklama yaptı. Dedi ki seçim zamanında bizim tek adayımız Ekrem İmamoğlu. Ama dedi aday olamama durumu söz konusu olursa o gün oturup düşünüp konuşacağız. Şunu demedi mesela. İkinci forvetini hiç gündeme getirmedi, konuşmadı mesela. Neden? Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun bu sürecin içerisinde dışarı çıksa bile bir uzlaşıyla siyasal yasağa devam edecek, diploması iptal olmuş olacak ve doğal olarak olası bir seçimde YSK tarafından adaylığı kabul edilmeyecek.
Ama aynı zamanda mitinglerle Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun dili tutarak hem kendi liderliğini pekiştiriyor, hem Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki genel başkanlığını garantiliyor. Daha ileri gidiyorum. Ferit, komisyona katılarak Eylül'deki mutlak butlan davasını boşa çıkartıyor.
Hı hı.
Siyaset açısından Özgür Özel, şimdi denilebilir ki milletin ne kazanımı var kardeşim bundan? İşte milletin kazanımı meselesi şu. Gelecekteki iktidarın koşullarını oluşturmak diye bir dert var. Ama tekrar söylüyorum, Özgür Özel aynen Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi kendi adaylığı üzerinden bir senaryoya çalışıyorsa, ki çalışıyor, Ekrem İmamoğlu üzerinden toplumdaki geniş kitlelerle buluşmayı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci olma ihtimalini sıcak tutuyor. Kendi açısından başarılı bir süreç izliyor ve gelecekte de iktidarı devirebilecek koşulların oluşmasına katkıda sunuyor. Ya kendi açısından doğru şeyler yapıyor. Ve şunun altını bir kez daha çiziyorum. Bu tüm anlattıklarımın etrafında. Gelecekte en büyük ittifakı, toplumsal ittifakı aynen 31 Mart seçimlerindeki siyasi partilerin içerisinde olmadan bir kent uzlaşısı adını koyduğunuz, gelecekte de siyasi partilerin içerisinde olmadan adına ulusal mutabakat diyeceğiniz ya da ulusal uzlaşı diyebileceğiniz toplumsal koşulları bugünden hazırlamak ve en doğru adayla, tekrar söylüyorum, şunu söyleyebilirsiniz, çok çok başarılı bir genel başkanı olabilirsiniz. Partiyi birinci de yapabilirsiniz. Ama bu sizi toplumda %50+1 ile seçileceğiniz anlamına gelmez. Orada farklı dengeler işliyor. Eğer nasıl ki başta benim iki forvetim var demişseniz, o söylediğiniz sözün arkasında duracaksınız ve CHP'nin içerisindeki güç de, toplumsal muhalefet de Özgür Özel'e Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığını yaptırtmayacak.
Peki. Ya
Erdoğan Türkiye'de bu tarihi fırsatla bir kez daha seçilmek istiyor. Bu son derece doğal bir şey. Kendi yararına kullanmak istiyor. Siyaset böyle bir şey. Fırsata çevirme işi. Kimileri de diyebilir ki hayır kardeşim yapmasın. Ha, o zaman siyasetin ruhunu bilmiyorsunuz demektir. Bunun için var. Partiler bunun için var. İktidarlarını devam ettirmek istiyorlar. Ve iktidarda olmayanlar da
abi sen normalleşme sürecinde Özgür Özel'e kızan sen değil miydin ya? Normalleşme sürecinde.
şimdi normalleşme süreciyle bu terörsüz Türkiye süreci aynı şey değil.
Değil mi?
Özgür Özel 31 Mart seçimlerinde birinci parti çıkmışken Türkiye'de Erdoğan'a normalleşelim demesine kızdım ben. Çünkü sen birinci parti çıktığın gün Erdoğan zaten anormalken normalleşmez. O gün sen birinci parti gücünle onu normal bir sürece davet etme değil, sokağın gücüyle, parlamentoda aktif gücünle, üreteceğin politikalarla, kitlelerle buluşmanla çözecektin. Ama sen o gün teslim oldun, uzlaştın. O gün aslında Erdoğan'ı normalleştirmeye kalktın. Bugünkü süreç başka bir süreç. Bugünkü süreç başka bir şey. Bak, lütfen izleyicilerimizin şunu bilmesini istiyorum. Yani geçmişi iyi okuyamazsak geleceği iyi okumak mümkün değil. Yani gelecekle ilgili doğru bir inşa ya da doğru bir politika inşa edebilmek mümkün değil. Şöyle söyleyelim. Kılıçdaroğlu %47.85 oy aldı kardeşim. 48 bile değil. 47.85'in içerisinde HDP tabanının, DEM tabanının en az %8 oyu var. Çek %8'i, ne kalıyor geriye Ferit? %40 kalıyor. Türkiye'de şunun altını çizelim. Şimdi Özgür Özel'i eleştireceğim tarafa döneceğim. Özgür Özel geçtiğimiz günlerde dedi ki Cumhuriyet Halk Parti birinci parti olmazsa CHP Genel Başkanlığı'nı bırakacağım. Değil mi? Bu çok iyi bir şey. Ya siyaset açısından iddia koymak işi. Ama Türkiye'de 2017 yılından beri bir partinin birinci parti olmasının kıymeti harbiyesi yok. 2017 yılından itibaren partinin katılacağı seçimlerde %50 artı 1'le toplumsal muhalefeti bir araya getirme, adayının etrafında kenetleme ve iktidara girme hedefi var. Parlamentoda birinci parti olunca sorunları çözmüyorsun ve iktidar olmuyorsun. Bu açıdan normalleşme Erdoğan'ı korktuğu süreçte derin bir nefes almasını sağlamış. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyona katılma kararı sadece Özgür Özel'in iradesiyle olmuş değil, aynı zamanda siyaset hamleleriyle olan ve DEM Parti'nin bastırmasıyla olan bir süreçtir. Çünkü DEM Parti kanadı ve aynı zamanda Kandil kanadı. Bak çok net bir şey söylüyorum. Normal Erdoğan konuşmasında ne demişti?
DEM Parti, AK Parti, MHP ittifakı oluşmuştur dedi değil mi? Bu terörsüz Türkiye süreciyle ilgili. Bu sürece ilk itirazı kim yaptı? DEM Parti eş genel başkanı yaptı. Dedi ki hayır. Biz AK Parti ile böyle bir ittifak falan kurmadık kardeşim. Bizim ittifakımız sadece terörsüz Türkiye ile alakalı. Ve Tuncer Bakırhan dedi ki bu komisyon meselesini fırsata çevirebiliriz. Hangi fırsata çevirebiliriz? Komisyonda istenilenlere yönelik olarak istemekle masaya ağırlığımızı koyarak Demirtaş'ın ve Ekrem İmamoğlu'nun özgürlüğünü alabiliriz. Ve aynı zamanda da kayyum politikasından geri adım attırırız. Ve aynı zamanda da belediye başkanlarının tamamını dışarı çıkartabiliriz. Kardeşim politika bunun için var. Sen mitingleri niye yapıyorsun? İnsanları Saraçhane'nin önüne niye çağırdın? İki nedenle. Bir, belediyelere yönelik operasyonu engellemek. İki, bu operasyonun amacının siyasal olduğunu sıcak tutabilmek için, kitlelere anlatabilmek için. Birinci hedefi gerçekleştirebildin mi? Hayır. İkinci hedef, evet diri tutuluyor, iyi tutuluyor. Ama şimdi gelelim meseleye. Ben ta başından beri Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olmak istediğini ve bu tarihsel sürecin aslında normalleşme sürecini onun için başlattığını iddia eden biriydim değil mi? Hala de onun arkasındayım ben. Bana o dönemde Memduh abi de dahil, işte izleyiciler de, kamuoyunda da dahil. Ya Ali Tarakcı sen salak mısın oğlum? Ne diyordu Özgür Özel? Benim iki tane forvetim var. Değil mi? Biri Mansur Yavaş, biri Ekrem İmamoğlu. Geçen gün Özgür Özel bir açıklama yaptı. Dedi ki seçim zamanında bizim tek adayımız Ekrem İmamoğlu. Ama dedi aday olamama durumu söz konusu olursa o gün oturup düşünüp konuşacağız. Şunu demedi mesela. İkinci forvetini hiç gündeme getirmedi, konuşmadı mesela. Neden? Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun bu sürecin içerisinde dışarı çıksa bile bir uzlaşıyla siyasal yasağa devam edecek, diploması iptal olmuş olacak ve doğal olarak olası bir seçimde YSK tarafından adaylığı kabul edilmeyecek. Ama aynı zamanda mitinglerle Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun diri tutarak hem kendi liderliğini pekiştiriyor, hem Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki genel başkanlığını garantiliyor. Daha ileri gidiyorum. Ferit, komisyona katılarak Eylül'deki mutlak butlan davasını boşa çıkartıyor.
Hı hı.
Siyaset açısından Özgür Özel şimdi denilebilir ki milletin ne kazanımı var kardeşim bundan? İşte milletin kazanımı meselesi şu. Gelecekteki iktidarın koşullarını oluşturmak diye bir dert var. Ama tekrar söylüyorum, Özgür Özel aynen Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi kendi adaylığı üzerinden bir senaryoya çalışıyorsa, ki çalışıyor, Ekrem İmamoğlu üzerinden toplumdaki geniş kitlelerle buluşmayı gerçekleştiriyor. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci olma ihtimalini sıcak tutuyor. Kendi açısından başarılı bir süreç izliyor ve gelecekte de iktidarı devirebilecek koşulların oluşmasına katkıda sunuyor. Yani kendi açısından doğru şeyler yapıyor. Ve şunun altını bir kez daha çiziyorum. Bu tüm anlattıklarımın etrafında. Gelecekte en büyük ittifakı, toplumsal ittifakı aynen 31 Mart seçimlerindeki siyasi partilerin içerisinde olmadan bir kent uzlaşısı adını koyduğunuz, gelecekte de siyasi partilerin içerisinde olmadan adına ulusal mutabakat diyeceğiniz ya da ulusal uzlaşı diyebileceğiniz toplumsal koşulları bugünden hazırlamak ve en doğru adayla, tekrar söylüyorum, şunu söyleyebilirsiniz, çok çok başarılı bir genel başkanı olabilirsiniz. Partiyi birinci de yapabilirsiniz. Ama bu sizi toplumda %50+1 ile seçileceğiniz anlamına gelmez. Orada farklı dengeler işliyor. Eğer nasıl ki başta benim iki forvetim var demişseniz, o söylediğiniz sözün arkasında duracaksınız ve CHP'nin içerisindeki güç de, toplumsal muhalefet de Özgür Özel'e Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığını yaptırtmayacak.
Peki. Ya.